Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zort oynuyoruz ve yanımda kardeşim var.
Merhabalar. Merhaba.
Evet.
<laughs> Ben biraz hastayım.
Ee, Zort'un demosunu oyn- oynuyorduk biliyor, bildiğiniz gibi bitirmiştik hatta demosunu. Ve oyunun e, şeyi çıkmış, tam sürümü çıkmış.
Evet.
Bugün onu oynayacağız.
Biz de neden oynamıyoruz? Tabii yükleniyor.
Çömeldiğinizde ayak sesleri çıkarmazsınız. Tamam, bunları biliyoruz ama burası biraz yenilenmiş. Mesela şu çeviri işareti yoktu. Onlara bakalım ama dikkatli ol. Bir de birazcık sensitivity birazcık şey olmuş.
Şurada da bir şey eklenmiş.
Onu biraz şey yapalım. Nereden yapılıyor onu?
Ee, ne yapalım?
Heh. Şunu biraz fare hassasiyeti.
Kuvoyamanı. Kuvo kuvoyamanı.
Şöyle, bu da fazla oldu.
Kuvo kuvo.
Direkt şöyle yirmi yediye çekelim.
Kuvoyamanı.
Evet, böyleyim. Şimdi şuraya bir şey eklenmiş.
Buraya bir şey eklenmiş. <laughs>
Gidip fener almamız lazım. E ile etkileşim diyor. Ben neyle?
Orası ateşi.
Ha tamam, sesimi açtım şimdi. V ile sesimi açıyorum.
Şu an.
Aç kapa yaptım. Videoda olduğum için. Ne gelmiş oraya? Oo, yeni, burası yeni, yeni bir şeyler eklenmiş.
Ali bu arada birazcık daha karanlık olmuş ha bu oyun.
What the hell?
Hmm.
Ha, burada şey vardı, bir tane robot olması gerek. Hala duruyor mu? Duruyor. Zor.
Ne alaka robot Ali?
Na nasıl eğiliyorduk? He.
Ali robot ne alaka?
C T R ile. C'ydi galiba eskiden. C T R L yapmışlar.
Ali.
Efendim.
Sen eskiden yoktu o. Nereye geldi?
Yo, vardı eskiden o. Sadece ben göstermedim.
Ha. Sen ben, ben okuldayken mi yaptın?
Neyse, bakalım. Şimdi.
Birinci sınıftayken.
Will be available tomorrow. Oyun niye şey değil? Türkçe. Türkçe. Yoksa başına olsun. Şunu. E oyun niye Türkçe değil? Yakında, yakında. Yakında, yakında.
Yakında gelecek demek.
Will be available tomorrow. Yok mu yani oyun? Nasıl yani? Zorta Game'e bir girelim. Bakalım. Nasılmış?
Ay o robota bakarsan.
Boşlukla gidiyoruz.
Oo.
Buraya bir tane çiçek eklenmiş. Niye acaba? Bir de pompaların şekli değişmiş.
Bakayım. Yok. Değişik.
Hala normal. Abi şurada bir tane bug vardı. Speedrun'da kullanıyordum onu. Bakalım hala duruyor mu?
Dur, yapamadım. Ne diyorum? Bir şey oldu da onun için durdurmak zorunda kaldım. Şimdi biz burayı direkt atlayamıyor muyuz yoksa ben atlayamadığım için mi? Heh.
Oh my God.
Duruyor hala. Tamam.
Neden orada bir bak var?
Bak hala duruyor. Aa bak buradaki animasyon değişmiş mesela.
Bu kaç yaşında kadar çıkıyor?
Sonra olmuyor. Niye olmuyor? Niye olmuyor? Geçemiyorum. Ben mi yapamıyorum yoksa çok uzun zamandır oynamadığım için. Normalde ben bu oyunu speedrun'ını yaptım. Heh tamam oldu. Burası da değişmiş. Kimlik kartımız değişmiş mi? Yok. Oyuna bir grafik değişimi mi gel- gelmiş acaba da ben şunu izleyecektim. O değişmiş mi diye.
Aa bak şu.
Şu yoktu mesela.
Hadi.
Bounty yoktu. Ay Bounty'nin şekli değişmiş biraz.
Montinin
Tamam, ses normal. Aa, burayı okuyabiliyoruz. Bu ne? Burası ne? Ee, okuyalım. Yaratık gecesi güncellendi diyor. Ben burayı nasıl okuyacağım? Heh. Zayıflık, yüksek ses. Çocuk dostu yaratık. Çocuklar saklanmış ve ıslık çalmayı çok seviyor. Gösteri saati gelene kadar ana birinin arkasında gösteri sınırları kendine tüm çocuklar ona ayrılık doğar. Alper'den not. Bugün Dexter'in odasını temizlemek için perde açtım. Tam içeri temizlerken burnuma çok kötü bir koku geldi. Kokunun kaynağını merak etmek için koridorun diğerinde olduğunu fark ettim. O kadar karanlıkta sadece gövdeleri görünüyor. Her zaman gibi ıslık çalıyordu. Anlıyorum. Bu şey değil mi? Şu şeyi sevmeyen, sesi sevmeyen, şu kornayı alınca giden. Oysa eğer önemli değil. Ama eğer o değilse çok büyük sıkıntı. Yürü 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 yürü. Bu değişmemiş. Burası değişmiş mi? Burayı niye izleyemiyorum? He, şuraya basacaktık. Tam açılacak gibiyken kapandı.
If you have a closet door, get the Zorty immediately.
Niye bu kadar yüksek?
Zorty seven of closet doors.
Eğer sesim gelmiyorsa ses yok valla.
If you have a
Çünkü ondandır yani.
Burada da şş, koltuk koltuk normal. Koltuk koltuk yani. Koltukta bir şey yok, değişik. Buraya giremiyorduk eskiden. Ay girebiliyorduk. Geliyorlar. Hadi gelsene. Ha geliyorlar.
Anne burada bir şey yapıyor.
Şunlar ne? Ha çiçekmiş. Alın bakalım size bir şey. Şimdi oyun ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ha. Ha bu Dexter dedikleri bu. Bak şimdi ben bunu şeyle, şeylemeyi biliyorum. Gel bakayım. Hadi. Hadi. Gelsene. Ne oldu? Ne oldu? Korktun değil mi?
Bunlar ork. İşten kork. Ne yapıyor bunlar ya?
Bilmem. Onlar tekrardan şeye giriyorlar. Ne oluyor? Biraz aklımızı şey yapalım. Aklımız zaten başımızdaymış. Oyunu hatırlıyorum da oyun daha böyle bakarak, inceleyerek gidiyorum ki. Normalde biliyorum yani. Sonra bilmiyorsun demeyin yani. Ben bu oyunu ilk oynayanlardan Türkiye'de. kırk dokuz altı yüz bir. Tabi buralara bakın. Normalde ezberimde. Çünkü şaka aslında değil. kırk dokuz altı yüz bir. Benim bir tane kağıdım vardı. Speedrun yapmak için. Yazmıştım. Aa. Osman mı? Ne oluyor? He tamam. Sensin yani. Değil mi? Evet. Evet evet. Eğil eğil eğil. Ondan. Bende de. Evet. O, evet ondan. Okuyalım. Vahşi yaratık. Zayıflık, bowling topu, şişe. Zort Game fabrikasında ortaya çıkan bu yaratığın nereden geldiği bilinmiyor. Arkadaşım. Gider misin? Ne yapıyorsun? Beni yiyecek de korkuyorum biraz. Malzemelerden yapıldığını açıklanan ancak bu hem fiziki kurallar hem de mantığa uygun değil. Açma bunun nedenini araştır. Aşağıdaki sesleri duydum ve kendimi odama kilitledim. Jimmy'den not. İnsanlar durmadan bağırıyor. Uzun zayıf bir yaratık dışarıda katliam yapıyor. Sanırım burada kapana kısıldım. Bunu okuyan biri varsa lütfen yardım edin. İşimi seviyorum, annemi seviyorum. Bu kadar. Evet, burası error vermiş. Bir öncekinde niye error vermemişti? Hayırdır?
Ay zaten dört Ne ne ne, ne yapacağım?
Şimdi neyi atsak? Şunu at. Evet. Al bakalım. Bounty, bounty, bounty. Hatırladığıma göre şey şey bulmamız gerek. Çünkü burayı açtığımızda yaratık geliyor. Gizort, Gizort envanterim dolu. O zaman bunu atalım, at gitsin. Dexter geldiğinde şey yaparız. Acaba çiğ köfte canavarına bir şey yaptılar mı yoksa hala normal mi duruyor?
Evet.
Hazır mısın? Çiğ köfte canavarı.
Oyun oyundaki Hagi Vagi.
Aha.
Attention, an unexpected electrical problem occurred in our factory. Please don't panic. Personnel will activate the backup generator in a short time.
Ses yok. Heh, ışıklar yandı.
Attention, unexpected electrical problem has been solved. You can continue to have fun with your family.
Bu oyunun ben prosuyum. <laughs> Sen git, sen git. Ben yok. Ya bak spamlandı, geliyor şimdi. Kıvanç'la oynayamayacağız galiba. Bu tam sürümde çünkü ücretli. Kıvanç alır mı acaba? Kıvanç'a not. O, bu, bu videoyu izliyorsa. Bu oyun kas, kasmaya başlamış oyun. Normal hiç kasmıyor. Niye kasmıyor? Hem, hem, hem. Coin'imiz yok ki. Şimdi buranın değiştiğini pek sanmıyorum. Ama yine de farenin animasyonuna bakalım. Hadi alalım. Gelelim şimdi. Buradan bir ada neresi kırık? Ha tamam.
Ay bir ge- gerçekçilik yoktu değil mi ben yokken?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Ne oluyor? O ne, ne oluyor?
Ay ben anladım anladım.
Camı kendime fırlattım herhalde ondan.
Evet camı camı oraya attım. Kendi kendine oh yeah diye geldi.
Karıştırmışım ben. Kırmızıda daha kötü atıyorduk, değil mi? Bakalım şeye değişmiş mi? Evet, normal, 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 normal. Evet, normal.
Baba burada bir şey patlıyor. O ne?
Şu arkada bir tane şey işte.
Kapı patlayacak, ne olacak?
Kafam patlayacak. Ne oluyor? Yüzde yüz kafam patlayacak yani. Çünkü akıl sağlığı yerlerde. Bana akıl sağlığı gerek. Ya bana acil bir şey gerek. Heh. Azalmış. Çok azalmış ya. Bari sen düzgün çık ha. Sen, sen de düzgünsün, tamam. İyice yerine geldi akıl sağlığım. Gidiyordum. Sen niye geliyorsun?
Arkadaşım.
Testere, sen testereyle kesilmek mi istiyorsun? Evet diyor. Geleceğim oraya, beklesin. Sen bekle.
Bence kıl oynuyor. <laughs>
Buna bakmazsan bir şey olacağını sanmıyorum. <laughs> Şimdi burada çiğ köfte canavarı geliyordu. Oyunun sesini Oyunun sesini kapatayım derken yanlışlıkla kendi sesimi kapattım. Hayır hayır, git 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 git, gelme gelme gel. Ne oldu? Hı, ne oldu? Benim canıma ya sen de gelme ya.
Let me know.
Niye geliyorsun? Aha, arkasından da kim geliyor? Tahmin edin. Gelme.
Al işte. Olmadı. Evet arkadaşlar. Zort'un tam sürümünü ilk defa denedim. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Ama e, ilk denememde olmadı. O ilk oynadığım zamanlardaki şey gitmemiş. Hala şey. Sinir bozucu. Niye? Çünkü bir anda çıkıyor, arka arkaya geliyor hepsi.
E, o zaman
Mesela bu Osman var ya, bu Osman. Bir de bu Dexter var ya, Dexter. Arka arkaya geldiler az önce. Bir de bu oyun niye İngilizce? Hı?
hadi.
İngilizce olmasının sebebi ne? Neyse.
E, devam etmeyeceğim.
Hayır. Evet arkadaşlar, e, Zort'un tam sürümünü ilk defa denedim. E, beni, beni izlediğiniz için teşekkürler.
Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Evet, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz yüz abone ya da elli abone.
beş abone bir.
Hoşça kalın.
Bay bay.